Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine ne diyoruz? Bir soru çöz, bin fark at diyoruz ve hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Bir öge sorusu. Hemen bakalım. Burada ögelerde özellikle kelime gruplarına dikkat ediyoruz. Kelime grupları veya yüklemde arkadaşlar dikkat edin. Yüklem fiil değilse orada kelime grubu olma ihtimali çok yüksek. Tek bir kelimeden ziyade birden fazla kelime yüklem olabilir. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bakın. Arkadaşlarına gösterdiği sevgiyi bize göstermiyordu. Yüklem göstermiyordu. Burada yüklem nedir? Bir fiildir. Dolayısıyla fiiller genellikle yüklem olduğunda genellikle tek başına bir kelime grubu oluşturmadan yüklem olabilir. Göstermiyordu yüklem. Seni tanıdığım gün hayatımın en önemli günüydü. Şimdi burada bir soru işareti koyalım, buna döneceğiz. Senin başına gelenlerin adı görünmez kazadır işte. Görünmez kazadır yüklem burada. Şimdi arkadaşlar ne olmuş burada? Sıfat tamlaması oluşturmuş. Görünmez kaza bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla ayrılmadan ikisi birlikte yüklem olur. Doğru. Gecesini gündüzüne katarak okulunu bitirdi. Bitirdi zaten tek başına bir fiildir. Yüklem olmuş arkadaşlar. Burada bir problem yok. Peki insan sabahın bu vaktinde uyandırılır mı hiç? Uyandırılır mı? Yine yüklem tek başına nedir? Bir fiildir. Buralarda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şuralardaki yüklemlerde hiçbir sıkıntı yok. Üçüncü cümle görünmez kaza derken bu da sıfat tamlaması olduğu için burada sıkıntı yok. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Seni tanıdığım gün hayatımın en önemli günüydü derken burada ne var arkadaşlar? Bir isim tamlaması var. Bakın, hayatımın önemli günü, araya sıfat girmiş. Hayatımın en önemli günü derken aslında bir belirtili isim tamlaması var. Araya da sıfat girmiş. Dolayısıyla şurası komple bir tamlamadır. Hayatımın en önemli günü yüklem. Burası tamamen tamlama olduğu için yüklem olarak alınması gerekir bölünmeden. Hayatımın en önemli günü isim tamlaması olduğu için yüklem burada komple alınmalıdır arkadaşlar.